Hani bir sette kaç tane kamera olabilir? Aynı anda bir kere de çekeceğiz ve bitecek. Daha senaryoyu okurken eğer siz kafanızda bu iş tutacak mı acaba diyorsanız o iş tutmayacak demektir. Hocam dedi yalnız kazayı biraz kenarda çekebilir miyiz dedi. Cuma paydos diyorsunuz, pazar set var ve oyuncu yok. Sesçiler setin kara kutusudur. Kötü oyuncu sen de anlarsın <laughs> bence, hepimiz anlarız yani böyle.
Neslihan, tekrar hoş geldin Peak Mag'e.
Hoş buldum Çağrı.
Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim, sen?
Teşekkürler. O zaman sorum geliyor. Sette yönetmen ne yapıyor?
Sette yönetmen sizin kamerayı nereye koyacağınızdan başlayın da hangi malzemeyle o kamera nasıl bir kamera hareketi yapacak, oyuncu nerede duracak, mizansen ne olacak, söylediği lafı nasıl yorumlayacak, oyuncu karakteriyle ne kadar mesafeli, ne kadar neyi yapacak kadar gidiyor. İşte makyajı, saçına karar veriyor. Daha ön hazırlıkta bunların provaları yapılıyor zaten. Karaktere hizmet edecek her şey öncesinden zaten konuşuluyor. Sette de bunun kontrolünü yapıyor. Hep tetikte olmak zorundasınız asistanları olarak siz de. Yönetmenin verdiği briefler yerine getiriliyor mu, getirilmiyor mu? Mekanları seçer. O karaktere uygun mekanı, kostümü, aksesuarı, her şeyi yönetmen karar verir. Yönetmenin briefi doğrultusunda bazen yönetmeni yormadan asistanları karar verir.
Çekimlerle ilgili herkes tarafından yanlış bilinen bilgi ne?
Valla ben insanların ne bildiğini de bilmiyorum çekimlerle ilgili. Gerçekten bilmiyorum. Çünkü geliyor, izliyor, bakıp şey diyor, kaç seferdir aynı şeyi çekiyorsunuz diyor. Şimdi bunu hiç düşünmemiş mesela. Yani şu aklına hiç gelmemiş. Ben bir çok büyük resim görüyorum. Bir onların tek tek yakınlarını görüyorum, yüzlerini görüyorum. Hani bir sette kaç tane kamera olabilir? Aynı anda bir kere de çekeceğiz ve bitecek. Hani öyle bir beklentileri varmış mesela. Bunu insanların tepkilerinden anlıyorum. Sizin işiniz de zor diyor. Bu kadar diyor insan. Hani kaç kişi çektiğimizi düşünüyor. Ya da ne bileyim şuradan sonrası görünmüyor mesela, duş alıyor falan. Şey mi zannediyorlar hani böyle biz çok rahatız falan, çıplak duş alıyor. Biz de öyle mi hani ben insanların izlerken ne düşündüğünü algılayamıyorum. Belki onunla ilgili bir eksiğim vardır.
Yönetmenlerin iyi bir film için her şey mübahtır anlayışı hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben her şeye saygı duymak gerektiğini düşünmüyorum. Ben saygı <laughs> duymuyorum. Ama bir tercih ve yapacak bir şey yok. Yani legal olduğu <laughs> sürece herkes her istediğini yapabilir. Bana da haddimi bilmek düşer. Örneğin Ken Loach ilk kendi yapım şirketiyle çektiği dizide işte Katie hakkında diye bir dizi çekiyor. Evsizlik problemiyle ilgili bir dizi bu ve Katie işsiz kalıyor. Ve işsiz kalınca dolayısıyla evsiz de kalıyor ve çocukları Katie'den alınıyor. Şimdi oyuncunun kendi çocuklarıyla çalışıyor ve sette bir tren garı sahnesi, çocukları sosyal hizmetler alıp götürecekler. Bunu çocuklara söylemiyor. Ve sahne o şekilde çekiliyor. Bağırış, çağırış, ağlama vesaire. Kadın oyuncu bunun set olduğunu bilse de çocukları bilmediği için o da o duygudan çıkamıyor falan. Böyle inanılmaz gerçekçi, tırnak içinde muhteşem ama diğer tarafıyla inanılmaz <laughs> travmatik bir şey yaşanıyor orada. Ben yapar mıydım? Ben yapmazdım. Bana şey geliyor, hani soğuktan titreyen bir bebek planı mı yoksa onun soğuktan titrediğini seyirciye hissettirecek bir plan mı? Ben ikincisini tercih ederim. Herkesin dili, yöntemi farklı.
Bir dizinin tutup tutmayacağını çekim sırasında anlayabiliyor musun?
Daha senaryoyu okurken eğer siz kafanızda bu iş tutacak mı acaba diyorsanız o iş tutmayacak demektir. Bu birincisi. Çünkü tutacak senaryo kendini çok belli ediyor. Yani ekibin kafasında bir tane bile soru işareti olmuyor. İkincisi de sette bir şeyler bekliyorsanız ve anlamsızca bir şeyler bekliyorsanız o işin ömrü çok da uzun olmayacaktır.
Senaryoda yazılanlar birebir çekiliyor mu yoksa doğaçlama da yapılıyor mu fazlasıyla?
Birebir genelde çekiliyor. Doğaçlamaya çok vakit olmuyor. Doğaçlama biraz vakit isteyen bir şey. O doğaçlama biraz sona bırakılıyor. Yani ortasında yaparsa oyuncu da biliyor ki akış bozulabilir. Sahne sonunda bir şey eklenip bir şey olabiliyor. Ya da laflarda işte hani bu tekrara düşüyor, bu şey oluyor falan gibi değişiklikler olur ama çok büyük doğaçlamaların olması çok zor dizide.
Hiç figüranlıktan başrole kadar yükselen bir oyuncuyu gördün mü?
Aslında Türkiye'nin tamamı gördü. Yani her şey çok güzel olacak da Nurgül Yeşilçay sadece üç yüz on iki falan gibi bir şey söylüyordu. Hatırlar mısınız bilmiyorum.
Evet evet hemşireydi.
Hı hı. Yani figüran dediğimiz, biz figüran demiyoruz sette, yardımcı oyuncu diyoruz artık, o jargon değişti ama yani örnekleri var. Kaldı ki olmalı da, kaldı ki ben çok saygı duyuyorum. Hani Nurgül Yeşilçay'ın oyunculuk eğitimi alması dışında da eğitim almamış ama bu işi yıllarca setlerde yaparak öğrenen insanlar da görüyorum. Tam başrol olmasa da gayet iyi roller alabiliyorlar. Ben çok saygı duyuyorum.
F G R kaçtı diye bir tanım var. Bu başınıza geliyor mu?
Eskiden geliyordu. Çok fazla çalışma saatleri uzayınca işte on sekiz saatler, yirmi saatler olunca oluyordu böyle şeyler. Ama artık çok fazla olmuyor. Çünkü on iki saat zaten süresi belli. on iki saati geçince çift kaşe yazıyor. Çok kaçan olmuyor.
Yapımcıların diziye, filme müdahalesi ne kadar?
Çok normal olarak bu parayı ortaya koyan insan olarak müdahale etme hakkı var. Ve kiminin çok fazla olur, kiminin yönetmene güvendiği için çok daha az olur. Bence önemli olan yerinde müdahale. Yani yapımcı tabii ki müdahale edecek ama sahne çekildikten sonra değil. Daha işi kurarken doğru yönetmeni, doğru ekibi, doğru oyuncuyu beraber yönetmenle birlikte yol almış yapımcı sahne çekildikten sonra o sahneyi tekrar çektirmek için müdahalede bulunmamalı. Bu onun aslında iş bilmediğini gösterir. Çünkü kendine gol atıyor. Ben birilerinin bir şeye müdahalesiyle asla ilgilenmiyorum. Etsinler ama zamanında. Yani ekibi öldürmeden, kendine de gol atmadan.
Dünya sinemasında en sevdiğin yönetmen kim? Ve bu kişiyi ortalama bir Türk dizisine koysak kaç günde delirir?
<laughs> Kıyamam ben onlara. <laughs> Gerçekten kıyamam yani. Birkaç yönetmen var. Hani bir tane yok ama Ken Loach çok severim. Ken Loach kendi yapım şirketi de olan, gerilla usulü işler çekmeye de alışkın biri. Ama o bile hani ben şöyle bir an yaşadım bir dizi setinde. Böyle yapım amiri bayağı hani, hani herkes de konuşurken çok deneyimlidir. Herkes çok iyi bilir işi falan. Konuşurken de mangalda kül bırakmayan bir yapım amiri yönetmene geldi. Ben de reji şef asistanım ve ikinci ekipte çalışıyoruz. Hani işin aynı zamanda yardımcı yönetmeni gibi bir şey oluyorsunuz orada. Yönetmen ben, görüntü yönetmeni çalışacağız. Geldi bu şey dedi. Hocam dedi yalnız kazayı biraz kenarda çekebilir miyiz dedi. Anlamadım dedi yönetmen. Araba çarpışıyor. İşte biri ana yoldan geliyor, öbürü aradan geliyor ve şöyle bir çarpışma çekmemiz gerekiyor.
Bunu yolun kenarına nasıl çekebiliriz? Önce bunu anlamaya çalıştık. Sonra bizi öyle bir yere <laughs> götürdüler ki hız sınırı yüz yirmi. Dedim arkadaşlar, mekanı bulan arkadaş için söylüyorum bunu. Ekibi sevmiyorsa ne olur yüzümüze söylesin, bizi buralarda telef etmesin. Yani hız sınırının yüz yirmi olduğu bir yerde biz nasıl kaza çekeceğiz? Ben kıyamazdım hiçbirine. Yani ne Ken Loach'a kıyabilirim, ne Haneke'ye kıyabilirim. Bence delirmezlerdi. Hani kibar bir şekilde teşekkür edip giderlerdi ilk iki saatin sonunda.
Oyuncular ne kadar süre sette kalıyor genelde?
Bazen iki saatlik işi oluyor. Geliyor bir tane sahnede oynuyor. Hazırlığı bilmem nesi her şey totalde iki saat sürüyor. Evine gidiyor. Bazen de bizimle beraber geliyor. Bizimle beraber paydos ediyor. Bu değişiyor ama hiçbir oyuncu haftanın tamamının altı günü sabahtan akşama bizimle olmuyor tabii.
Set ortasında kovulma hikayesi var mı bir oyuncunun ya da set çalışanının?
Kovulma hikayesi yok. Şöyle yok. Artık kimse kimseye kolundan tutup hadi güle güle demez, demiyor. Öyle bir şey doğru da değil zaten. Ama ünlü bir oyuncu ve çok söyleniyor ve artık herkesin burasına gelmiş. Cuma paydos diyorsunuz, pazar set var ve oyuncu yok. <laughs> Bir telefon sahnesiyle ya başımız sağ olsun deyip gönderildiği oluyor.
Sesçiler setin kara kutusu mudur?
Sesçiler setin kara kutusudur. Ama sadece kulaklıktan her şeyi duydukları için değil, aynı zamanda kayıttan sonra yapacak çok fazla işleri <laughs> olmadığı için ve çok boşta oldukları için de duyuyorlar birçok şeyi. Mikrofonu açık unutup işte tuvalete giden oyuncu hep merak edilir. Sesçi hemen kapatır onu. İş ahlakıyla ilgili bir şeydir. Ama yaşadığım şöyle komik bir hikaye var. yüz yıl önce bir işte çalışırken işi bırakmaya karar verdim. İşte yönetmenle de konuştum vesaire. Yardımcı yönetmenle anlaşamamıştım. Sevdiğim oyunculara da hani bugün son günüm ya da işte son sahnem, çok teşekkür ediyorum, seninle çalışmak güzeldi gibi cümleler kuruyorum. Bir tanesi sigara içiyoruz, dışarıdayız, işte ışık değişiyor falan, bekliyoruz, bir on dakikamız var. Birden yönetmenin adını söyleyip bilmem ne hocayla anlaşamadın değil mi? Bak ben senin çok ufak konu... Şöyle yapıyorum, anlamadı, mikrofonu gösteriyorum, anlamadı, ilk seti, <laughs> en son <laughs> ağzını kapattı. Kariyerini bitirebilir o an ve yönetmenin kulağında olabilir, kulaklık boynunda da olsa duyabilir filan. Öyle şeyler olabiliyor ama genel olarak sesçiler kestikle beraber aslında kapatırlar. Mümkünse kendileri de dinlemezler ama o kulaklığın başka bir işlevi de var. Buradan ileride reji yapmak isteyen ya da şu an yapan arkadaşlarıma yardımcı olacak bir şey söylemek istiyorum. O kulaklığın amacı sadece o laflar değil ya da sadece dedikodu da değil. Oyuncu o sırada bir şeyden rahatsız olabilir. Ayağı ağrıyordur, üşüyordur, polar istemiştir, gelmemiştir vesaire. Onlar aralarında konuşurken siz onu duyarsınız ve hızlıca müdahale edebilirsiniz. Yani işin akışında da çok yardımcı olan bir şey.
Dizi, filmde işin patlaması nedir?
Bitmesidir, yayından kaldırılmasıdır. Çok da güzel bir şey değildir kendisi. <laughs>
Sette ekipmanın, dekorun başına bir şey gelirse bunun parası sizden mi alınıyor?
Hayır, lütfen bir zahmet. <laughs> Ben reji asistanı olarak kamera lens case'ine dokunduysam hayatım boyunca çalışmak zorunda kalırım. Onlar çok büyük paralar. O yüzden de aklı başında bir insan olarak hiçbirine dokunmuyorum. Hani rica edilse de dokunmuyorum. Ama bir kamera asistanı taşırken düştü, bir şey oldu vesaire, onların hepsi sigortalı. Yani olması gereken de bu zaten sigortadan karşılanır.
Bir sette maksimum kalma süren ne kadar?
Bu zamanlama için mi söylüyoruz yoksa yıllar öncesi de dahil mi buna?
Başladığın günden itibaren rekorun.
elli iki saat.
Ölmeden geçirebildin yani.
Yani şöyle, o elli iki saatin içinde sadece üç saat vermişlerdi bize. O üç saat içinde gidip kısa süreli bir ağlama hikayesi. Sonra ben bu iki saatte uyuyayım mı, duş mu alayım, ne yapayım, kafa karışıklığı. Bunların hepsi bir yarım saatte sürdü. iki saat uyku, uyumaya karar verdim ve duş almadan tekrar sete gitmek.
Oyunculardan gelen saçma soru istekler neler sence?
Bir tane şarkıcıyla çalışmıştım. Üçüncü gündü galiba setin. Bana şey demişti, sen yarın da burada mısın <laughs> demişti. Ben de sakıncası yoksa evet, hani <laughs> işim bu benim ve gelmek istiyorum demiştim. Bazen oyuncu çok deneyimli olmayabiliyor ve gelip size şey diyebiliyor. Neden önce benim sahnelerim çekilip bitirilmiyor diyor. İşte üç dört saat bir arası olacak, bekleyecek ve tekrar devam edilecek. Yapacak bir şey yok. O an mesela mesleğinizi sorguladığınız anlardan bir tanesi. Hani ben bu işi gerçekten yapmak <laughs> istiyor muyum diyorsunuz. Çünkü sağlıklı, akıl sağlığı yerinde olan bir insanın iş programına baktığında biz alt katı, bu kata girdik. Burası iki katlı bir mekan gibi düşünün. Buradaki sahneleri çekeriz. Normali budur. Sonra yukarı çıkarız, gezeriz. Bir iki oda vardır, onları çekeriz. Yani ekibe şunu yaptırmayız. Burada çektik, yukarı çıktık, yukarı çektik, bir daha aşağı indik, bir daha yukarı çıktık yapmayız ya. Oyuncunun sorusu öyle bir soru ki o anda. Yani diyor ki burada benim sahnemi çektiniz. Burada beş sahneniz daha olabilir ya da üç sahneniz daha olabilir. Neden bunu çekmeden yukarı çıkmıyoruz? Çünkü <laughs> geri zekalı değiliz. Çünkü önce burayı bitirmemiz gerekiyor. Bunu da güzelce sabırla açıklamanız gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Senaryonun çekim sırası neye göre belirleniyor?
O bahsettiğim şeye göre belirleniyor aslında. Mantık çerçevesinde iş yapmaya çalışıyoruz. İkincisi de her zaman önce kalabalık sahnedeki oyunculardan kurtulmaya çalışırız. Yani biz de gerizekalı değiliz. Yani burada işte dört sahne kalmıştır. Günün son sahneleridir. sekiz oyunculu sahneyle başlarım. Neden iki oyuncuyla başlayayım? O diğer altı oyuncuyu neden bekleteyim isterim ben de. Yani günlük sıralama buna göre ama haftalık sıralama şeye göre belirlenir. Mekanınız var mı bir kere? Dizi çekiyorsunuz. Yani kafe yazmışlar ama prodüksiyon kafe getirip gösterdim yönetmene. Yönetmen bunu okeyledim. Böyle dertleriniz var. Okeylenmiş mekan yoksa hemen yardımcı yönetmenin aklına gelecek ilk şey şudur. Ana mekanımıza girelim ilk gün, ikinci gün vesaire. Biz onları çekerken yapım grubu da artık o harici olan, yani bizim ana mekanımız olmayan kafeydi bilmem neydi, bunları bulsunlar, okeyletelim ve sıralamayı aslında ona göre yapıyoruz.
Sence o zaman Türk sinemasının önündeki en büyük engel ne?
En büyük engel, açıklıyorum, iyi dinleyin, ülkenin önündeki engelle aynı şey, şark kurnazlığı. Ben bu işi şu kadar paraya hallederim, ben bu işi şu kadar düşük bütçeli oyuncuyla ya da şu kadar düşük bütçeli mekanla ya da şu kadar düşük bütçeli reji ekibiyle çözerim kafası aslında Türk sinemasının önündeki en büyük engel.
Sence yapay zeka set ekibini bir gün işsiz bırakacak mı?
Ben sanmıyorum ki biz bir gün işsiz kalalım. Yani bu şey için de geçerli. Memlekette savaş çıksa o miğferleri kafamıza takarız biz. Gene bizi çıkarırlar sete. Çünkü bizden daha ucuzu yok. Yapay zeka eminim daha pahalıya gelir.
O zaman boşluğu doldurmacı oynuyoruz. Reji demek nokta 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 demektir sence?
Reji demek hep tetikte olmak demek. Araç geldi mi? Kaç dakikası var? İşte oyuncunun ne kadarı var? Kahvaltı yapılmamış daha, ekip bekliyor. Hiçbir şey kamyonlardan inmiyor çünkü sandviç yok. Ne kadarı var? Sürekli tetiktesiniz çünkü ekibi aksatacak herhangi prodüksiyonel bir başlık sizi de yavaşlatacak. O yüzden sürekli tetikte, sürekli bir şeyleri takip etmek zorundasınız.
Kötü oyuncuyu nereden anlıyorsun?
Kötü oyuncu sen de anlarsın <laughs> bence, hepimiz anlarız. Yani böyle bir kalıyor, ne yapacağını şaşırıyor. Şey için söylüyorum, başrol oyuncusu için de yani çeşitlemek, renk katmak, kendinden bir şey eklemek falan yok. Sadece olanı yapmaya çalışıyor. Oyunculuğunu görmeden dışarıda, karavanda nasıl anlarsın, sette nasıl anlarsın dersen sürekli önemsenmesi gerektiğine dair bir ikna çalışması olur insanlara karşı. Yani ben oyuncuyum, ben şurada oynadım, ben burada bunu yaptım falan gibi. Sürekli bir bana saygı gösterin derdi varsa ondan çok iyi oyunculuk beklemem.
İçinde bulunduğun ve seni en etkileyen iş hangisiydi?
Kariyer açısından aslında en etkileyen iş Yaprak Dökümü'ydü. Yani orada Mesude Eraslan gibi bir yönetmenle çalıştım. Çok disiplinli bir setti. Çağrı Lostuvalı yardımcı yönetmenimizdi. Çiğdem Bozali devamlık asistanıydı ve ben de timecode sufleye bakıyordum. Ve orada açıkçası tam olarak bir set nasıl işler, kim ne iş yapar, kime neyi sorabilirim ya da sormamam gerekiri orada öğrendim. Orası öyle güzel bir setti ki herkes ne yapacağını çok iyi biliyordu. Son bir buçuk sezonda çalıştım. Ve o işten sonra yani komik bir şekilde direkt reji şef asistanı olarak çalışmaya başladım. Çünkü doğru bir yerdeyseniz orada her şeyi çok rahat öğrenebilirsiniz.
Storyboard'u görünce işin sonucunu görebiliyor musun?
Storyboard sadece reklamlarda var. Bir de gerçekten özenle çalışan kısa filmcilerde gördüm ve hayran kalmıştım açıkçası. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Storyboard zaten çok net, her şeyiyle açıklayıcı bir şey ve evet görebiliyorum.
Bir sette en sevdiğin an hangisi?
En sevdiğim an paydos değil. <laughs> Ya en sevdiğim an aslında şey, bir vakit oluyor, bir on beş dakika bir şey bekliyoruz ve her şey olabilir, teknik bir şey de olabilir. Ve eğer genellikle de öyle olur benim için, oyuncular çok tatlıysa, işte yönetmen tatlıysa, bir şeyse orada anlaştığım ettiğim insanlarla orada goy goy yapmak benim için inanılmaz keyifli bir şey. Bir de mutfak sahnelerinde trafik yapmaktan çok keyif alıyorum. Çünkü orası çok başka bir dünya, çok başka bir enerji ve onun içine girip orada ne yapıldığına dair de çok fazla fikrim olduğu için belki o trafiği yapınca çok haz alıyorum ve izlerken de çok eğleniyorum.
Hiç gelsen de iki üç kelime oyna dedikleri bir projen oldu mu ya da hikaye?
Çok oldu. Üniversite tiyatrosu yaptım zamanında vesaire ama yapmasaydım da çaresizlikten, ölümüne çaresizlikten bana bu söylenirdi kesinlikle. Çünkü geliyor adam kamerayı görüyor ve ışık görmüş tavşan gibi kalıyor. O adama ne yaparsanız yapın oynatamazsınız. Ve ben bir şekilde geçtim ama daha tatlı bir hikaye var. İşte Yaprak Dökümü'nden arkadaşım Çiğdem. Hani o Ali Rıza Bey'in tahtasının arkasında çok eğlendiğim canım arkadaşım. Yıllarca da devam eden bir dostluk. Filminin senaryosunu koymuştu. İşte bu işin yardımcı yönetmenisin ama aynı zamanda sahne bilmem kaçta da bu kadını senin oynamanı istiyorum demişti. O en keyiflisiydi galiba benim için. Çünkü sahnede baştan sona ben konuşuyorum ve kimse beni ciddiye almıyor. Kendi kendime konuşuyorum. Çok eğlenceliydi. Seviyorum da aslında arada yapmayı.
Oyuncusundan sesçisine, teknik ekibine, yönetmene kadar herkesin kadın olduğu bir set hayal edelim. O set daha mı erken biter normal akıştan, daha mı geç biter?
Nitelikli bir ekipten oluşuyorsanız erken biter, <laughs> oluşmuyorsa geç biter. Kadın erkek kavramı biraz o anlamda farklı. Ama şunu sormaya çalışıyorsan onu da anlarım. Yani kadınlar zor karar veriyor, kararsız oluyor, detaycı gibi yerlere gireceksek bunu yönetebilirsiniz. Kadının komplike düşünmesi işi uzatır gibi gelebilir ama komplike düşünmeniz gereken sahnede de erkek düzlüğünüzü engelleyemezseniz sası, tatsız, sevimsiz bir şey de çıkabilir. Kostümün renginden, saçın, makyajın olmuş olmamışlığına kadar ben de erkek beynini karalamak istersem o düzlük üzerinden gidip aslında çöp gibi işler çekiyor erkek yönetmenler diyebilirim. Öyle değil. Önemli olan sizin beyninizin östrojen ve işte testosteron taraflarını nasıl dengelediğiniz. Bu da sizin donanımınıza bakar. Bu da sizin altyapınıza bakar. Okuduğunuza, izlediğinize, dinlediğinize bakar. Sadece kadın ya da erkek üzerinden bir soru, bence sorunun kendisi de biraz cinsiyetçi.
En komik dublör hikayeni anlatır mısın?
Ya açıkçası dublörlerle komik hikaye olmaz. Dublörle bir hikayeniz varsa evet ya trajik olur ya da çok mutsuz olur. Yani dublörler zaten sete mutlu gelmiyorlar. Yani öyle bir dünya yok. Ben çok mutluyum bugün yine atlayayım. Bugün yine hayatımın yok sayıldığı bir gün ve harika hissediyorum falan. Yani hiçbir dublörün ben mutlu geldiğini görmedim. Gelmiş üç beş paraya ya araba kullanmayı bildiği için ya da hayatında yapacak daha heyecanlı bir şey olmadığı için bilmiyorum ama bir şekilde oraya gelmiş ve siz onu bir yerden atacaksınız, hırpalayacaksınız vesaire. O yüzden suratı çok gülmez dublörü. Biz de zaten onu pek güldürmek için uğraşmıyoruz. Geliyor bir şekilde başına kaza gelmeden giderse güzel oluyor.
Dizi film sektöründe çalışanlarda okullu ve alaylının arasında çok fark var mı?
Eskiden yoktu. Çünkü eskiden Marmara Üniversitesi mezunu birine sormuştum ve bana şey demişti, yani eskiden kastım on sekiz <laughs> yıl önceden bahsediyorum. Tahtaya çiziliyor kamera ve biz hani ödev için zar zor okulun içinde kullanabiliyoruz senede bir kere gibi bir şey söylemişti.
O zaman ben gelen mezuna senaryodaki gün dökümü, senaryo nasıl okunur, nasıl döküm yapılırı ben anlatmıştım. Hani bir fikri yoktu. Aksı bir derste görmüşler ama aks yıllarca tartışılan işte sadece reji şef asistanların ve işte görüntü yönetmeni yönetmenin falan arasında konuşabildiği ya da yardımcı yönetmenin bir şeydir. Bugün çok farklıdır tabii ki. O yüzden bugün çok daha az alaylı var. Ben alaylıyım bu arada. Sanat tarihi okudum İstanbul Üniversitesi'nde. Bugün çok daha deneyimli gelebiliyorlar. En azından birkaç iş, şeyler çekmiş oluyorlar. Tahtadan öğrenmeden geliyorlar en azından kameraya.
Dizilerin, filmlerin, reklamın, belgeselin, klibin hepsinin bir uzmanlık alanı var mı? Yoksa birisini çeken ekip diğerini de çekebilir mi gönül rahatlığıyla?
Uzmanlık alanı gerektiriyor mu reklam vesaire? Tabii ki gerektiriyor. Siz reklamda bir şeyin paketinin düzgün durmasıyla kırk beş dakika uğraşabilirsiniz. Ve bir planı işte otuz tekrar alırsınız. Reklam için söylüyorum. üç sayfayı üç günde çekersiniz. Dizide bir giriyoruz mekana, işte bir odaya giriyoruz, sekiz sayfa çekiyoruz. Hole geçiyoruz, on iki sayfa çekiyoruz. Bilmem ne yani. O kadar hızlı ki şimdi tabii ki uzmanlık alanı farklı. Reklamda ön hazırlık süreniz uzun oluyor. Herkes deli gibi o performans günü dediğimiz o iki üç güne hazırlanıyor. Dizide ise Allah ne verdiyse artık canımız çıkana <laughs> kadar çekiyoruz.
Sette yönetmenden sonra sırayla kimin sözü geçiyor?
Yönetmen olarak algıladığım şey birinci yönetmende, ikinci yönetmende yönetmen sonuçta. Ondan sonra sırasıyla birinci ekip, ikinci ekip ayrımı olduğunda yardımcı yönetmendir, görüntü yönetmenidir. Böyle gider. İkinci ekipte de yine yönetmendir, reji şef asistandır, görüntü yönetmenidir. Ama konunun neyle ilgili olduğu da çok önemli. Bunu da hızlıca anlatmak zorundayım. Işıkla ilgili bir mesele varsa ya da resimle ilgili bir sıkıntı varsa orada yönetmen de kendini geriye çeker. Bu teknik bir meseledir ve söz görüntü yönetmenindir. Yani bu ışıkta bu sahne çekilemez dediğinde yönetmen hayır benim sözüm geçecek demez. Bu işin bir tane doğrusu var. Ya da bir kostüm asistanı bile hayır bu kostüm olmaz, bunun devamlılığı budur, bu da zarar gördü deme hakkına sahiptir. Yönetmen çok acil bir durumsa ve görüntü yönetmeni için de yani aynı şey geçerli. Kostüm son asistanına kadar aynı şey geçerli. Herkes doğru bir işe hizmet ettiği için yönetmen o noktada ya geri durur, tamam haklısın bunu sonraya bırakalım der ama yetiştirmesi gereken bir şeyse eğer ikisine de üzgünüm bunu yapmak zorundayız der ve çekilir.
Neslihan, tekrardan Peak Mag'e geldiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize bir abone olma hatırlatması yapalım. Senden de yapmanı rica ediyoruz. <laughs>
<laughs> Buraya mı bakıyorum?
Evet, buraya. Tüm setteki çalışan kadınlara abone olmasını. <laughs>
<laughs> Tüm set emekçilerine, YouTube izleyen herkese Peak Mag'e abone olmalarını tavsiye ederim. Ben takip ediyorum.
Çok teşekkürler geldiğin için tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.